That we have more duels, um, more, positive duels. That we, that we fight more. And um, yeah, and in, the last game we missed uh, many things: yeah? team spirit, fightings, deep runs. And we have to show this. And then, yeah. Son oynamış olduğumuz Kasımpaşa karşılaşmasından sonra zaten basın toplantısında ee, belki felaket diyemeyeceğim ama e, berbat bir performans gösterdik diyebilirim. Elbette ki bunlar futbolda olabiliyor. Ama bunu değiştirmemiz gerekiyor. Daha iyi performans göstermemiz gerekiyor Antalya Spor karşılaşmasında. Ee, Antalya Spor iyi bir rakip. E, sonuç olarak iyi bir rakibi e, karşı oynayacağız. E, oyunu geriden kurmaya çalışan pas oyunuyla ...çıkmaya çalışan bir rakibe karşı oynayacağız. İkili mücadelelerde... ...daha iyi olmamız gerekiyor. Ee, daha fazla savaş vermemiz gerekiyor. Ee, ne yazık ki son haftalarda... ...özellikle son maçta... ...defans arkasına olan koşullarda... ...olsun takım ruhunu kaybetmedi olsun... ...bazı eksikliklerimiz oldu. Bunları bu karşılaşmada kesinlikle... ...çok çok daha iyi yapmamız lazım. Yapım olarak hakemler hakkında... ...çok fazla konuşmayı seven biri değilim. Bazı arkadaşlarım zaten bana bir video gönderdi dün akşamki pozisyonla alakalı. Büyük takımlara bir ayrıcalık tanınıyor da demek istemiyorum ama bazı takımları arasındaki fark diyebilirim. Sonuç olarak aynı hakemdi. Hatta Osime'nin teması bence Marius'un temasından biraz daha sert olduğunu düşünüyorum. Ancak ona herhangi bir kart verilmedi. Marius ise sarı kart görüp cezalı duruma düştü. Tabi bazı insanlar bu tür şeyler olunca da yabancı hakem talebinde de kullanabiliyorlar. Bu da çok normal. Umarım gelecekte hakemlerimiz çok daha adaletli olur. Herkese eşit derecede kararlar verirler. Thank you.